Kimmiş oğlum ha? Haydut. Kimmiş oğlum o? He? Ya babacık, ya babacık, ya babacık. Boyka. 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 <laughs> Boyka. Saldır oğlum Boyka. <laughs> Saldır Boyka. Saldır oğlum. Şimdi biraz da şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, daha önceden de söylemiştim. Ee, Hançer'in babası Kurtboğan çok yüksek bir köpek değildi ama sarılı bir köpekti. Bakın bu Hançer'den daha iri olacağa benziyor. Bakın. <laughs> He oğlum. Kediyi kovalıyor. <laughs> Gel, gel, gel. <laughs> Babişko. Haydut. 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 Gel bak. Gel. <laughs> Artist. Artist. Babanın yanına gel bakayım babanın. Babanın elini öptün mü? Hı? Hadi babanın elini öp de harçlık versin sana. <laughs> Gel, gel. Babacık, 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 babacık. Babacık. Arkadaşlar şeye e, hayduta tot diyordunuz. E, arıyordum. Sonunda buldum totunu. Ve taktım. Babacığım ne olur lan? <laughs> Hadi şöyle <laughs> Gezintiye götüreceğim oğlum. Az gezintiye götüreceğim. Şöyle baba oğul bir görsünler arkadaşlar. Aranızdaki farkları, şeyleri bir baksınlar bakayım. Ee, sadece bana göre e, renk farkı e, bir, ikincisi e, adını siz getirin. Boyka'nın kafası biraz daha düz. Onunki biraz daha çıkıntılı babasınınki. Baba baba baba. <laughs> Hop benim sen. Gel kızım gel. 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 <laughs> Küçük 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 küçük. Bak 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 bak. Kan çekiyor kan. <laughs> Kan çekiyor.
Boyka. Boyka. Oğlum evde ne yapacaksın? He? Evde ne yapacaksın? Ne işin var evde? He? Açayım mı? Açayım mı kapıyı? Açayım mı? Hı? Açtım. Git bakayım ne yapacaksın sen? Bak gidiyor. <laughs> Nereye gidiyor? He? Nereye gideceğim? Söyle bakayım. Hı? Acıktın mı sen yine? Acıktın mı? Hı? Acıktın mı? Gel bak. Gel. Fatma. Fatma. Bu acıkmış Fatma. Bu acıkmış acıkmış. Şunun karnını bir doyurak. Ama <laughs> eve giriyor hele diyorum, bu niye giriyor? Gel gel mutfağa girme gel. Boyka. Boyka gel. Gel. Heh. Fat, Fatma ablan şimdi sana hazırlayıp getirecek, tamam mı? Bekle. Gel. Hayır. Arkadaşlar şu anda özel tarif vereceğim size. Karaoğlan'a yemek yapıyoruz. Ee, dediğim gibi Karaoğlan'ı özel besiye çekeceğim arkadaşlar. Özel bakım yapacağım. Ee, öncelikle unumuzu ilave edelim arkadaşlar şöylece. Biraz tavuk etimiz var. Şöylece. Sonra yumurtalarımız var. Tabii ki yumurtalarımızı e, kabuklu bir şekilde atıyorum arkadaşlar. Kabuklarını almıyorum. Şöylece. Kabuğunda da vitamin var biliyorsunuz. Yaklaş buraya, içini göster. Şöylece iyice bir harmanlıyoruz. Hmm. Bu Karaoğlan diyorum hala arkadaşlar. Boykayı, boykayı. <laughs> Boykayı tam bir boyka yapacağız inşallah. Bu arada arkadaşlar e, Haydut'un e, dedesi, e, babası e, renk tonu belki de siyahtı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu anda belki de e, Haydut'un babasından dedesinin e, tam olarak renk tonunu almış da olabiliriz. E, boykayı, boykadan dolayı. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buna çok hafif de tuz, tuz atacağım. Tuz önemli arkadaşlar. Şöylece.
Tuzu da attım arkadaşlar. Oh. Vallahi fırına koysanız kek olur çıkar arkadaşlar. <laughs> Hı. Tamamdır. Şimdi götürelim. Güzelce afiyetle yesin. Kara çocuk. Boyka. Boyka. Saldır oğlum. Aferin benim bacama lan. Saldır oğlum. Ye oğlum ye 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 ye. Ye. Aferin benim bacıma ye. Oh. Yarasın aslanıma benim. Arkadaşlar hani şu anda şunu da söyleyeyim, abartmıyorum. Yani şu andaki ayaklarının kalınlığı e, babasının ayaklarının kalınlığı kadar. Öyle söyleyeyim yani. Yani şu anda yani düşünün. Bu ileride ne olur ne biter hesabınızı tutun. Hı. Hadi karnını iyice doyur. Babanla, Hançer abinle gezinti yapacağız oğlum, tamam mı? Aferin sana. Ayakları falan harbiden bayağı kalın arkadaşlar. Bu kadar da akıllı köpek arkadaşlar. Gerçekten acıktığında bakın dış kapıyı açtırdı, içeri kapıyı açtırdı. Direkt içeri girdi, karnım aç de, dercesine yani. <laughs> Boyka. Boyka. Gel oğlum. Gel. Gel lan. Dürzü karnında doydu. Gelsene, baban çağırıyor bak sana. Çağır lan şunu. Çağır şunu, çağır. Çağır babuşu. Babuşu. Hançer sen çağır oğlum. Hadi. Tas, tasmasından tut da çek kızım. Vallahi çekemiyor arkadaşlar. <laughs> He? Gelmiyor lan, şuna bağır lan. Hemşerime. Şöyle dürzü kucağıma aldım da getirdim dürzüyü. Gelmiyor. <laughs> Abi hal, hareket, aklınıza ne geliyorsa her şey aynı.
Baba.
Miau. <laughs> Miau. Da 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 da. Daha gidiyor da. Daha gidiyor da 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 da. Mücellime. Hani mücellime. Ne demiş oğlum? Ya. Ya. Arkadaşlar yüzde yüz Haydut'un e, dedesinde babasında bir karalık var. Yani göz renklerinden neden anlaşılıyor.
Gel, gel, tamam, gel. Gel, gel.